Şu anda bu konseyde şampiyonlar görüyorum. Şampiyonlar sayısını arttıracağımız bir yarışmacı tabii ki. Bu büyük yıldızımızı, Survivor'ın şampiyonunu buraya davet ediyorum. Sevgili Nihat geliyor.
Zor geçti tabii ki. Çok acılı ve yıpratıcı bir süreçti ama mücadeleyi bırakmadım. Parkurlara alıştıktan sonra eminim performansımı güzel bir şekilde yansıtabilirim.
Şimdi Survivor All Star'daki kadro değişimini açıklıyorum.
Bakalım şartlar eşit olunca, onlar da yenilmeye başlayınca gerçek karakterleri ortaya çıkacak.
Haftanın ilk dokunulmazlık oyunu. Survivor uzun bir maraton. Hatasız devam etmek mümkün değil ama az hatayla yola devam etmek mümkün.
Ne oğlum sus mu ya? Ona sus, buna sus, buna sus. Yeter be, ne sus ya? Bağırıyor bana ya herkes. Bağıramaz. Kimse sana ne bağıracak? Bağıramaz.
on iki yıl sonra ilk oyununa çıkacak.
Çok çalışarak, istekli olarak,
Aramızda bulunan en eski şampiyon
mücadele ederek, pes etmeyerek buradayım.
Nihat atışları önce başlayacak.
Survivor All Star yeni bölümüyle yarın akşam T V sekizde.